Bugün sizlere Stickman Party oynuyoruz. Acaba hangi oyun oynuyoruz? Dün bir tane en sevdiğim bir oyun, çok güzel bir oyun bulmuştum, tamam mı? Ablam yüzünden bulamamıştım. Evet. Lan mal. Gol! Gol attık. Aha. Dur dur. Lan aptal. Gerizekalı çocuk gerçekten. Lan sapık. Çık lan çık. Ben oynayacağım ben. Lan senin yüzünden gol. Senin yüzünden gol yedik ya. Lan sarı da birazcık. Çık çık bes. Ya niye önüme? Tabi alamazsınız. Sarı birazcık benziyor. Lan senin yüzünden gol yedik şerefsiz. Oh. Neyse başka oyuna geçelim. Herkesi iyi kaya düşmüyor. Ya bir tane oyun vardı da onu unuttum ya. Birazcık kolay olsun. Renkli olan. Buldun mu? Allah belanı versin. Ya. Arkadaşlar pek iyi değilim. Arkadaşlar şu anda buldum ya. Stickman çalışıyor. Bismillah. Yeşil benim bu arada. Pislik herif. Ya. Hayır ya. Arkadaşlar şu ne? To.
Video kaç dakika? 3 dakikaymış. Abi. Abi başka oyun oynayalım. Şampiyonluk. Bir. Rastgele. Abi düzgün bir şey. Gel lan. Hakikaten okuma. Oğlum mal. Oğlum. Yapam. Ya.